İç şunu. Belki faydası olur.
Hiçbir şeyin faydası olmaz Kerim. Bu yaptığım alkol falan unutturamaz. Nasıl o hale geldim? Nasıl bu kadar kontrolden çıktım?
Seni kışkırtmış Demir. Anlattın ya. O da sana kırbaçla vurmuş.
Kazaydı. Çok öfkeliydi ama bana vurmak istemedi biliyorum.
O zaman git özür dile. Zaten bunu yapman lazım.
Hayır. Ondan özür dilemem ben.
Neden?
Bu eline koz vermek olur.
Koz bu. Ne kozuymuş bu? Vallahi ne demek istediğini hiç anlamadım Demir. Hayatında ilk defa bir kıza tokat atıyorsun. Bu kadar sarsılıyorsun.
Özür dilemem dedim.
İyi de senin için yanlış şeyler düşünecek. Sen böyle biri değilsin ki.
Benim için ne düşündüğü umurumda değil Kerim. Yaptıkları için önce o gelip özür dileyecek. Yıktığı çitler için, küstah tavrı için, beni çileden çıkardığı için. Belki o zaman düşünürüm.
Neler oluyor Demir? Seni hiç böyle görmedim ben.